Zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak? S S K ve Bağkur emekli aylıkları yükseldi ama bu aya yetişir mi? Milyonlarca emeklinin merakla beklediği en düşük emekli maaşı belli oldu. En düşük emekli aylığı iki bin yirmi beş yılı itibarıyla on iki bin beş yüz liradan on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükseltildi. Artışla birlikte dul ve yetimlerin taban aylıkları da değişti. Zamlı maaşların hesaplara geçmesi için meclis düzenlemesi yapılacak. Peki emekliler zamlı maaşlarını ne zaman alacak?
Bu kapsamda en düşük S S K ve Bağkur emekli aylığı olan on iki bin beş yüz lirayı altı aylık tüfe oranında yani yüzde on beş virgül yetmiş beş artış gerçekleştirme kararımızı açıklıyoruz. Bu artışla en düşük emekli aylığı on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya yükselmiş oluyor. Emeklilerimiz başta olmak üzere aziz milletimize hayırlı olsun inşallah.
Peki emekliler zamlı maaşlarını ne zaman alacak? En düşük emekli uygulamasından kök maaşı belirlenen rakamdan düşük olanlar yararlanıyor. Bir S S K veya Bağkur emeklisinin maaşı enflasyon zammına rağmen on dört bin altı yüz altmış dokuz liradan düşükse en düşük aylığa tamamlanacak. Emekli maaşlarına her yılın Ocak ve Temmuz aylarında altı aylık enflasyon oranı doğrultusunda zam geliyor. Bu zam oranı doğrudan kök maaşlara uygulanıyor. Örnek ile açıklamak gerekirse, kök maaşı on bin lira olan bir emeklinin maaşı enflasyon zammıyla on bir bin beş yüz yetmiş beş liraya yükseliyor. Kök maaşı zamma rağmen belirlenen en düşük aylığın altında kalıyor. Bu durumda emeklinin alacağı maaş on dört bin altı yüz altmış dokuz liraya tamamlanıyor. En düşük aylık Temmuz ayında on bin liradan on iki bin beş yüz liraya yükseltilmişti. En düşük emekli aylığı için meclis düzenlemesi gerekiyor. Söz konusu düzenleme mecliste kabul edildikten sonra resmi gazetede yayımlanarak uygulamaya giriyor. En düşük emekli aylığı ile ilgili kararın maaşların yatacağı tarihe kadar resmi gazetede yayınlanması gerekiyor. S S K emeklilerinin maaşları her ayın on yedisi ile yirmi altısı aralığında hesaplara yatırılıyor. Bağkur emeklilerinin maaş tarihleri ayın yirmi beş yirmi sekizi arasında değişiyor. Yasal düzenleme gerektirdiği için bu ayın emekli maaşlarına yetişememe ihtimali de bulunuyor. Düzenlemenin bu aya yetişmemesi halinde oluşacak fark bir sonraki ayın maaşı ile hesaplara geçecek, herhangi bir hak kaybı olmayacak. En düşük emekli maaşı ile birlikte dul ve yetim aylıklarında taban tutar da yükseldi. Buna göre vefat eden bir kişinin çalışmayan eşi emekli maaşının yüzde yetmiş beşi olan on bin sekiz yüz elli bir lira alacak. Çalışan eş için dul maaşı yüzde ellilik kısım olan yedi bin iki yüz otuz dört liraya çıkacak. Vefat eden kişinin çocuğuna ise yüzde yirmi beşe karşılık gelen üç bin altı yüz on yedi lira ödenecek.